Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. yüz bin abone hediyesini kenara arkaya koydum. Gri bir şekilde, belki pek net görünmüyor ama hepimizin başarısı diye görünebilecek bir yere koydum değerli arkadaşlar. Bugün evet konular çok fazla. Borsamıza baktığımızda beş bin altı yüz otuz iki ile dip yaptı. beş bin yedi yüz kırk dokuzda zirve yaptı. beş bin yedi yüz dört böyle ikili tepenin olduğu yerlerde. Burayı kırarak beş bin yedi yüz dördü kırarak beş bin yedi yüz otuz iki ile beş bin yedi yüz dördün hemen üzerinde günlük bir kapanış yaptı. Bu arada kahvemiz de geldi. Türk kahvesi arkadaşlar. Birlikte hem içiyoruz hem de gündemi değerlendiriyoruz. Şimdi Selçuk Bey, evet güzel. Bu şimdi üçlü bir tepe formasyonu var. Üçlü tepe formasyonunu şurada yayınlayayım ben size. Ha bu illa çalışır çalışmaz diye bir şey yok. Bugünkü kapanış ne dedi bize? Bugünkü kapanış diyor ki arkadaş ben beş bin yedi yüz dördün beş bin yedi yüz onun üzerinde kapattım. beş bin yedi yüz otuz ikideyim. Yani ben üçlü tepe formasyonunu çalıştırmaya niyetim yok. Benim hedefim altı bin beş yüzler. Teknik olarak bu söyleniyor. Ancak teknikte şu da söylenebilir. Bazen eğer bir formasyonun olamaması veya bir formasyonun teyitini alabilmeniz için üç iş günü kapanışa bakın der. Yani evet iki saatlik iki tane bar bunun üzerinde durdu. iki saatlik iki tane bar. Teknik olarak pozitif. Teknik olarak üçlü formasyon çalışmayacak deniyor. Ancak tuzak kurabiliyorlar. Ne tuzağı? İşte buna aslında piyasa satışa dönecek. Ancak burada tekniği paladabiliyor. Herkes gibi bunun üzerine atıyor. Burada bir boğa tuzağı kuruyor. Yani yukarıya gidecek, altı bin beş yüze gidecek, altı bin beş yüze gidecek deyip boğa tuzağı da kuruyor olabilir. Şimdi burada artık işte deve, işte hendek. Yani bir arkadaş ne demiş sorulardan bir tanesinde? Selçuk Bey işte kar satışı nereden gelir? Şimdi neredeyiz biz? Biz bir direnç bölgesindeyiz arkadaşlar. Direnç. Yani şimdi para nerede kazanılır? Para ise dirençte mal satmayarak kazanılır. Dirençte mal satarsanız o direnci bir kırar, arkasından bakarsınız. İşte o durumda e nereden satacağız? Dirençte satılır. Ama satma diyorsun. Ama para da orada kazanılır diyorsun. Borsada bir tane doğru yoktur arkadaşlar. Bir tane doğruyu herkes bilse herkes son derece mutlu, o böyle Tibet'in nirvanasına ermiş, mutlu mesut yaşar, Hawaii'de tatil yapıyor olurdu. Risk alıyorsunuz. Siz borsada risk alıyorsunuz. Risk alarak siz burada para kazanıyorsunuz. Ha burada normalde üçlü tepe formasyonunu gördüğünde satarsın.
Ancak para kazanmak istiyorsan satmazsın. O zaman ne olacak? Senin risk algın geniş olacak. Finans Sohbet ne yapıyor? Ben açgözlü olmuyorum. Ben pozisyonumu ne dedim? Akbank her elli kuruş yukarıya gittiğinde yüzde on azaltırım arkadaş. Bugün trade yapmaya kalkıyorum. Ya bu kadar bir yani Akbank, yani şöyle baktığımda arkadaşlar hacmin anlatabiliyor muyum? Hacim olarak borsanın ikinci ya da üçüncü kağıdı. Bakın Türk Hava Yolları birinci olmuş zaten açık ara. Kozal ikinci, Yapı Kredi üçüncü, Akbank dördüncü. Ya dördüncü genelde ikinci ya da üçüncü olur hacimde. Bin lotun hesabını yapıyor. Ya bin lota giriyorsunuz tak altına beş kademe, dört kademe, altı kademe. Şimdi iki çift çift gidiyor. altı kademe aşağısında sonra bekliyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Tam yükselecek aslında. Tam yükseleceği zaman satıyorsunuz. Bütün gün yükselmiyor. Tam maliyetinize geliyor. Satıyorsunuz. Bakıyorsunuz yukarıya gidiyor. Ya bin lotun hesabını yapıyor. Adam var ya beş yüz liranın hesabını yapıyor koca tahtada. Yani yan tahtalarda artık neler olur neler biter vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere bazı tweetler attım ben. Yani atmış olduğum neydi? Ekonomide evet borsa yükseliyor. Her şey yükseliyor. Şimdi beni endişelendiren bu arkadaşlar. Yani her şeyin yükselmesi. Her şeyin neden yükseliyor? Her şeyin yükselmemesi. Çünkü her şey yükseliyorsa ekonomide bir anomali vardır. Bizim alım gücümüz düşüyor. Şimdi eskiden şöyleydi. Eskiden iki bin onlu yıllarda Antalya sıcak olunca arkadaşlar terliyor insan. iki bin onlu yıllarda borsa düştü mü borsa çıkardı. Borsa düştü mü, özür dilerim, dolar düştü mü borsa çıkardı. Borsa düştü mü dolar çıkardı. Şimdi mesela ons altın, ons altında altını kontrol eden hem onsun fiyatıdır hem dolar T L'nin fiyatıdır. Ons fiyatı yükseldi mi dolar bol bulunuyor demektir. Yani ons fiyatı yükseldiyse. Dolar bol bulunuyorsa içeride dolar T L düşerdi. Yani ons fiyatı dolar bazlı yükselirken dolar T L içeride bol bulunduğundan dolayı dolar T L düşerdi ve gram altının fiyatı gene sabit kalırdı. Mesela ons altının dolar bazlı değeri düşerken o zaman dolar arzında bir sıkıntı var. Kıtlık var dolarda. Ha, o zaman içeride dolar T L yükselirdi. Altın fiyatı makul bir şekilde yükselirdi. Şimdi siz altı yüz elli baz puan T L'ye faiz arttırımı yapıp da ondan sonra hem dolar yükseliyor, hem borsa yükseliyor, hem hisse yükseliyor, hem ons altın yükseliyor, hem dolar T L yükseliyor, hem gram altın yükseliyor, hem konut yükseliyor, hem otomotiv yükseliyorsa burada bir sıkıntı var demek. Normalde siz altı yüz elli baz puan faiz arttırdığınızda dolar T L'nin düşmesi lazım. Borsanın yükselmesi lazım. Sağlıklı olan budur. Ancak ne oldu? yirmi iki liralardan yirmi altı liralara geldi. Şimdi böyle olunca bizim unuttuğumuz bir şey var arkadaşlar. Şimdi eskiden biz neyi unuttuk arkadaşlar?
Şunu arkadaşlar, dolar üç buçuktan yedi yirmi bir olduğu zaman, yedi yirmi birden on beş on, on altı lira olduğu zaman ne diyorduk hemen? İşte kasalarına bakın, dolar borcu var mı? Dolar borcu yok mu? Dolar riski var mı? Dolar stoğu nedir? Yabancı parayla mı borçlanıyor? T L ile mi borçlanıyor? Bunlara bakıyorduk. Ancak şimdi dolar on sekizden yirmi altıya geliyor. Ne sosyal medyada ne bir yerde hiç kimse yok. Herkes arkaya almış rüzgarı, pupa yelken gidiyor. Ya arkadaş, bu adam on sekiz liradan düşünebiliyor musunuz? Yani bir milyar dolar borcu olan bir firmadan düşünün. Bakın hesaplaması kolay olsun diye söylüyorum. Büyük bir rakam. bir milyar dolar şey büyük olan bir şey. on sekizden yirmi altıya giden bir dolar sekiz milyar on sekizden yirmi altıya giden, hızlı olmaya çalışıyorum bu süreyi yemek için. Giden bir dolarda sekiz milyar T L borç yükünü uzun vadeli arttırır. Bunu bir cebe koyun. Yani bir bakın, yani tamam borsa gidiyor ama dolar da gidiyor. Acaba o şirket ithalatçı mı, ihracatçı mı, T L nakit akış dengesiyle mi çalışıyor, yabancı para nakit akış dengesiyle mi çalışıyor, döviz borcu var mı, yok mu? Bilançoda bunlara bakarak şey yapın. Şimdi evet, bir rüzgar var. Ben bunun, bu arkadan gelen rüzgarın bir spekülasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü Akbank'ta bile bin lot yazıyorsunuz, bin lot bile gidiyor. Gidebilir. Yukarıda bunu da aşabilir, altı bin beş yüz lirada gidebilir. Ancak dediğim gibi siz ekonomide bir şey yaptığınız zaman, mesela dolar arzını, dolar arzını azalttığınız zaman arkadaşlar, dolar arzı azaldığı anda onsun fiyatının düşmesi lazım. Ons olarak, yani otuz üç gramlık altının ons fiyatının düşmesi lazım. İçeride dolar T L'nin yükselmesi lazım. Birbirini kompanse etmesi lazım. Faizleri arttırdığınızda gayrimenkul fiyatlarının düşmesi lazım. Otomotiv fiyatlarının düşmesi lazım. Ancak siz faizi arttırıyorsunuz, her şey artıyor, olan gene T L oluyor. Bankalar için, şimdi çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bankalara geldiğimizde değerli arkadaşlar, bankaların, yani bu alemin kralı bankalardır. Ama bu şu demek değildir arkadaşlar. Bakın üç yıldır ben bankalarda pozisyon aldım. Şu an pozisyonum benim yüzde elli yüzde elli. Yani yüzde elli yüzde elli. Bu bir yatırım tavsiyesi değil asla. Çünkü bilemiyorum, ileriyi göremiyorum. Yani ne olduğunu bilemiyorum. Çünkü neden? Normalde siz faizi arttırdığınızda, bakın faizi arttırdığınızda bankaları T L ile öz kaynakları olduğundan dolayı faizi arttırıyorsunuz. Faizi arttırdığınızda bankaların kredi verme olayını kısıtlıyorsunuz. Bankalar zor kredi verir. Hele hele yüzde kırk mevduat faiziyle. yüzde kırk mevduat faizi veriyorsa bir banka yüzde kırk beşten minimum yüzde elli ile kredi vermesi gerekiyor ki zarar etmesin diye. yüzde elli ile kırk beş ile yüzde elli ile kimle kredi alacak da onun üzerine ne kazanacak? De bankaya geri ödemesini yapacak. Demek ki Ben peki diyorsunuz ama Selçuk Bey siz diyordunuz ki faizler artınca bankalar tabii ki yükselmesi lazım. Ama ben o zaman ne düşünüyordum? Faizler artınca dolar T L düşecek. Dolar T L düşünce yüz altmış milyar T L. Bakın yüz altmış milyar T L'yi hesaplayayım. Bakın şimdi diyelim ki Akbank'ın yüz altmış milyar T L öz kaynakları var. Böldüm on sekize. on sekize böldüğümde sekiz nokta seksen sekiz milyar dolar bunun öz kaynakları yapar. Bakın sekiz nokta sekiz. Peki şimdi faiz arttı. Bankanın hasılatı düştü. Çünkü bankanın hasılatı nedir? T L'dir. T L satması lazım. T L'yi nasıl satar? Krediyle satar. Peki altı yüz elli baz puan arttı. Bankanın hasılatını kıstın. Kredi musluklarını kıstın. Öz kaynakları ne durumda? Hesaplıyorum. yüz altmış bölü yirmi altı altı nokta on beş milyar dolar. Bakın işte bunun olmaması lazım. Biz diyoruz ki sekiz nokta sekizden altı nokta on beşe düşüyor öz kaynakları. Faiz de artıyor. Bankanın kredi olayları da azalacak. Hasılat da azalacak. Bankalar yukarıya doğru rally. Burada bir gariplik var. Tuhaflık var. Normalde ne olması gerekiyordu? Siz T L faizini arttırdığınızda doların düşmesi gerekiyordu. Dolar düştüğü zaman bankaların T L olan öz kaynakları otomatik oturduğu yerde dolar karşılığı olarak yükselmesi gerekiyordu ki bankalar bu şekilde yükselsin. İşte beni endişeye gark ettiren olaylar bunlar arkadaşlar. Şimdi bir grafiklere bakalım, ondan sonra videomuzu kapatalım. Arkadaşlar X-Bank, X-Bank burada şu tepeyi geçtiğini görüyoruz. Bu bir pozitif, şu tepeyi kırmış. Yani şurada aslında artık bir destek var arkadaşlar. Şuradan şöyle bir yatay şey getiriyorum. Bakın gördünüz mü? Şurada beş bin iki yüz otuz üç, burada bir yatay destek olmuştur. Yön burada sanki yukarı gibi duruyor. Şimdi şöyle baktığımızda hareketli ortalamanın burada olduğunu görüyoruz. Evet, yön bankacılıkta, evet al sinyali hala bankacılıkta yön yukarı. Şu tepeyi geçmek, yani beş bin iki yüz otuzu geçmek oldukça pozitif. Şimdi Borsa İstanbul'da şuradan itibaren güzel bir yükseliş oldu. Bunu kabul ediyoruz. Bakın şuradan alıyoruz hemen fiyat aralığımızı. Buradan tak diye şuraya doğru geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yüzde, yani şuradaki dipten tam tamamına yüzde on iki bir reel bir artış olmuş. Bu güzel. Bu, bunu cebe koyduk. Peki güzel olan başka şey ne borsada arkadaşlar? Bakın şurada bir ikili tepe aşağıya doğru iniyor. İkili tepe burada biraz çalışıyor gibi bir mekanizma ama buradan sonra direkt yukarıya doğru sert bir rally yukarıya doğru geliyor. Şimdi şuraya baktığımızda bakın şuradan bir yatay destek çiziyoruz şu noktadan. Şimdi buraya geçip geçmemesi önemli. Niye? Üçlü tepe yapıyor mu yapmıyor mu? Gördüğünüz gibi bakın. Bakın şurada da şöyle biraz daha büyüteyim. Bakın şurada da yukarıda bir kapanışlar var ama burada bir tuzak kurmuş, aşağıya doğru indirmiş. Şimdi şurada da baktığımızda iki tane bar yandığını görüyoruz. beş bin yedi yüz dördün üzerinde. Şimdi eğer bu fake değilse, bu bir boğa tuzağı değilse arkadaşlar yukarıda hedef altı bin beş yüzler olacaktır. Şöyle aşağı doğru Gidelim. Bakın gördüğünüz altı bin beş yüz altmış beş burada hedef olarak görünüyor. beş bin yedi yüz dördün altında kırılmadığı sürece. Şu teknik formasyonda şöyle de baktığımızda hareketli ortalamanın epeyce yuk-, yukarısındayız. Süper trende baktığımızda da bunun da bayağı yukarısında olduğumuzu görüyoruz. Yani bu şu sinyaller bize sanki üçlü tepe formasyonunun çalışmayacağını gösteriyor ve yükselişin devam gö-, gösteriyor. Ancak dediğim gibi teknik olarak iki tane iki saatlik bar yerine günlük kapanış bakmak lazım. Şöyle günlüğe baktığımızda arkadaşlar şimdi beş bin yedi yüz dördün üzerinde kalıyor muyuz kalmıyor muyuz diyebilmek için şurada bazı tedbirli olan insanların şurada bir al sinyali belirmiş, çok güzel bu da günlükte. Şurada iki gün daha beş bin yedi yüz dördün üzerinde kalması gerekiyor. Kaldığı sürece önümüzdeki hedef beş bin, altı bin beş yüz altmış beş olacaktır. Değerli arkadaşlar şimdi teknik güzel, teknik yön yukarı diyor ama ekonomideki bazı anomaliler, mesela ben bankaların bu düşük tahvilli devlet almış oldukları düşük dev-, tahvilli devlet kredileri, yani devlet, e, tahvilleri, bunlar yüzde on beşten yüzde on dörtten alındı. Yani mesela Akbank'ta yirmi milyar T L, İş Bankası'nda yirmi beş milyar T L, ne bileyim Yapı Kredi yirmi milyar T L civarında olduğu söyleniyor. Ama çok net ben bakmadım. Ancak dediğim gibi şu aşamalarda dolar yirmi sekize giderse dolar açık pozisyon olan şirketleri iyi etüt etmek lazım. Ancak şu an baktığımızda arkadaşlar ihracatçı firmalarda yön yukarı, otomotivde yön yukarı, G Y O'larda yukarı. Konut fiyatları dört kat gitti, G Y O'lar iki kat gitti. Bunu bilemiyorum ama eninde sonunda borsa bunları fiyatlar. Yani şöyle baktığımızda arkadaşlar her şey yukarıya doğru gidiyor. Yukarıya doğru bir hareket var. Normalde ekonomide siz bir hareket yaptığınızda bazı şeyler pahalanırken bazı şeylerin ucuzlaması lazımdı ki alım gücü insanların düşmesin diye. İşin açıkçası bu senaryo fa enflasyonun düşmeyeceğini gösteriyor. Veya piyasa enflasyonun düşeceğini inanmıyor demektir. Önümüzdeki yirmi iki Temmuz'da ben en az beş yüz baz puan daha faiz artışını bu şartlar altında bekliyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.